Zengin florası ve büyüleyici atmosferiyle Kurşunlu Şelalesi. 33 hektarlık bir tabiat parkı içinde yer alan Kurşunlu Şelalesi, 18 metreden dökülen sularıyla adeta doğanın kendi müziğini çalıyor. Yedi küçük göletin, zarif şelaleciklerle birbirine bağlandığı 2 kilometrelik kanyon, ilk adımınızı attığınız andan itibaren sizi büyüsü altına alıyor. 1986 yılından bu yana ziyaretçilere kapılarını açan bu eşsiz alan, doğa yürüyüşleri ve ekoturizm meraklılarının vazgeçilmez adreslerinden biri haline gelmiş durumda. Burada her şey doğanın ritmiyle ilerliyor. Tabiat parkında dolaşırken tavşanlar, sincaplar, ağaç kakanlar ve kaplumbağalar gibi sevimli dostlarla karşılaşmanız mümkün. Ağaçların arasında süzülen ışık, kuşların cıvıltısına eşlik ederken, temiz hava ve eşsiz manzarayla ruhunuzu tazeliyorsunuz. Ziyaretçiler için düşünülmüş seyir terasları, çocuklar için oyun alanları ve piknik imkanları bu deneyimi daha da özel kılıyor. Her köşesi huzur ve mutlulukla dolu bu doğal harika, şehir hayatının stresinden kaçıp, doğanın kalbine dokunmak isteyenler için eşsiz bir fırsat sunuyor. Kurşunlu Şelalesi, sadece bir tabiat parkı değil, her bir damlasında huzur saklı olan bir masal diyarı.